Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yeni bir TikTok magazin haberiyle karşınızdayım. Ne yazık ki bugünkü haberimiz hem üzücü hem de oldukça ürkütücü bir haber. Bugünkü konuğumuz yine Cemre Solmaz. Cemre Solmaz'ın geçtiğimiz günlerde ailesinin yanına Ordu'ya gittiğini zannettiğimiz Cemre Solmaz'ın aslında Ordu'ya ailesinin yanına gitmediğini ve oraya gittiği zaman başından korkunç bir olayın geçtiğini öğrendik. Dün canlı yayın açan Cemre Solmaz, annesinin Cemre sevgilisiyle Kıbrıs'ta tatildeyken ağlayarak kendisini aradığını ve feryat içerisinde Cemre'nin acilen Ordu'ya gelmesini istediğini söylemişti. Bunun nedeni ise bir kadının feryat ederek Cemre'nin annesinin yanına gidip paraya ihtiyaçları olduğunu söyleyip hasta bir kızları olduğunu ve fazla ömrünün kalmadığını, tedavisi için Cemre'ye ihtiyaçları olduğunu söylemesiymiş. Hal böyle olunca Cemre de dayanamayıp apar topar bir şekilde aynı gece içerisinde Kıbrıs uçağından inip Ordu uçağına binerek Ordu'ya gittiğini söyledi.
Durumu düzeltiyorum hemen. Şöyle, belli ki yoğun bir sürecin içindeyim. O yüzden e, böyle Fatsa'ya gidemeyecektim. Çok net bir şekilde. Gitmek de çok istiyordum açıkçası. Annem, anneannem, dedem hepsini göresim vardı. Anneannemle dedemi uzun zamandır görmüyordum. Ama bir türlü hani o fırsatı ayarlayamazsınız ya, öyle bir durum oldu ve gidemedim. Sonra Kıbrıs'tan Emre ile işte dönüyoruz. Annem aradı beni. Telefon. Açtım, efendim anne falan. Annemin sesi o kadar kötü geliyordu ki hani ağlıyor bildiğin telefonda. Dedim ne oldu falan filan. Bana dedi ki işte Fatsa'ya gelmen lazım. Biri geldi işte, hasta bir kızı var, seni görmek istiyormuş falan gibi bir şeyler anlattı. Ee, kızımızın da işte çok ömrünün kalmadığını falan söylemiş aile bireyleri. Tabii ki de ben bunu duyunca hemen uçaktayken daha uçak bileti aldım. Ve gecesinde Fatsa'ya gittim ki kızı görebileyim diye. Ondan sonra neyse ben işte giderken daha böyle bir takım şeyler, içe düşen kuşkular olur ya hani böyle. Çünkü oturmayan bazı taşlar vardı falan böyle.
Cemre Ordu'ya iner inmez kızın ailesiyle iletişime geçmiş ve kızın ailesinde bazı şüpheli hareketler olduğundan kendilerine güvenemeyip onları kendi yanlarına çağırdıklarını ve adamın yanlarına geldiğini söyledi. Zaten sonrasında olaylar ortaya çıkmıştı.
Ondan sonra dedik ne oluyor falan filan derken mesaj attık hani biz o tarafa gelmeyelim, sizler bu tarafa gelin, ortak noktada buluşalım falan gibi bir mesaj attık. Ondan sonra Adam tek başına geldi. Kızı asla getirmedi yanıma. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Ben neyse uyandım. Yanına gittim falan. Abi dedim, neden dedim kızı getirmedin? Hani ben dedim onu görmeye geldim buraya. Bir günlüğüne geldim ve sadece onu görmek istiyorum şu anda dedim. Ondan sonra bana dedi ki ben seni almaya geldim. Dedim nasıl yani seni almaya geldim? Ben dedi seni götürmeye geldim falan filan. Abim şok, annem şok. Biz dedik ne oluyor falan böyle. Ondan sonra tabii orada şüpheler daha da çok artıyor. Yani bir sıkıntı var çünkü burada.
Adam Cemre Solmaz ve ailesinin yanına tek başına gelip kızını getirmeyince Cemre şüphelenmiş ve adamı araştırmıştı. Ve bütün gerçekler bu şekilde ortaya dökülmüştü. Adamın asıl amacı aslında Cemre Solmaz'dı.
Ondan sonra adamı bir takım araştırdık. Sonrasında öğrendik ki aslında bir kızı yok. Yani <laughs> hasta bir kız değil, bir kızı yok. Amaç beni götürmek. <laughs> Yani iyilik yapmak için çıktığınız yolda bazen böyle garip olaylarla karşılaşabiliyormuşsunuz. Bu da bana hayatın getirdiği bambaşka bir ders oldu. Yani kötü insanlar hep var olacak hayatta. Ben bunu anladım. Birinin duygularıyla oynayarak, yani iyi niyetini suistimal ederek elinize ne geçecek yani? O kadar saçma bir durum ki. Sonrasında ne oldu? Tabii ki de ben, abim beni aldı götürdü. Sonrasında beyefendi zaten oradan ayrıldı falan, dedemler gönderdi etti.
Cemre Solmaz bu olaydan oldukça etkilenmiş görünüyordu ve kendisi yaşamış olduğu bu korkunç olaydan ders çıkardığını söyleyerek genç kızlara da tavsiye vermişti. En yakınınızdakiler dahi olsa kimseye güvenmeyin, İnsanlar kötülük dolu demişti. Her an başınıza her şey gelebilir. Ben oraya tek başıma da gidebilirdim. Şu anda beni arıyor olabilirdiniz dedi.
Yani iyi niyetle çıktığınız yolda başınıza bir iş gelebiliyor gerçekten. Ki ben normalde ilk İstanbul, ay ilk Fatsa'ya değil, ilk işte o bahsettikleri şehire direkt onun yanına gitmeyi falan düşünüyordum. Ama işte annem, abim, Emre falan böyle içlerine sinmedi durum bayağı. Ve böyle bir şeyle karşılaştım. Ben oraya tek başıma da gidebilirdim. Ve gittiğimde benim başıma çok farklı şeyler de gelebilirdi. Yani ne bileyim, şu an yayın yapamıyor olup beni arıyor da olabilirdiler. Yani Çok, çok travmatik bir olay aslına bakarsanız. Yani böyle nasıl diyeyim? Allah kimsenin başına getirmesin gerçekten. O yüzden çok dikkat edin. Yani en yakınınıza bile ya. En yakınınıza bile iki kere düşünün yani. Çünkü hastalığı, çocuğu, aileyi bahane ederek gözü kararmış şekilde insanlar yola çıkabiliyorlar. Aman diyeyim kızlar. Hatta e,
Siz konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Açıkçası Cemre Solmaz anlatırken benim tüylerim diken diken oldu. İçim ürperdi. Bu korkunç bir olay. Cemre'nin de dediği gibi çok fazla kötü niyetli insan var. Bu yüzden hepimizin çokça dikkat etmesi gerek. Cemre'ye de buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve umarım bir daha ne Cemre ne de hiçbir genç kızımız bu tür bir durum yaşamak zorunda kalmaz. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.